Ölümüyle ilgili bir soruşturma başlatılmış. Eşi sağlığı son derece yerindeydi demiş. Bir yandan da aşı karşıtları hemen fırsat bulmuş gibi aşılardan öldü falan diye başlatmışlar. Aşılardan dolayı kalp krizlerinin arttığına ilişkin hiçbir sağlıklı veri yok. Volkan Konak'a da nur içinde yatsın diyorum. Adam gibi bir adam olduğunu hepimizi ikna ederek gitti. Şunu da söylemeden edemeyeceğim. Volkan Konak'ın ölümünün ardından bazı köpekler, bazı aşağılıklar, bazı şerefsizler, bazı haysiyetsizler, annesi tarafından doğurulmayıp hacet şeklinde dünyaya getirilmiş olan bazı alçaklar ölümün ardından akıl almaz hakaretler ettiler. Bunların arasında bir de müftü var. Söylemeyeceğim çünkü dava açılıyor hakkımızda ama o müftü hakkında ne düşündüğümü gözlerime bakın ve hissedin. Ve biliyorum ki beni izleyen milyonlarca insan da o müftü hakkında aynı hislere sahip. O hislerinizi ben söyleyemiyorum. Siz bulunduğunuz yerde yanınızda birisi yok ise eğer rahatsanız yüksek sesle tekrarlayabilirsiniz o müftü hakkındaki hislerinizi. Ben ne yazık ki bu yayınlanacağı için ve farklı yerlerden problem çıkacağı için söyleyemiyorum ama içimde derin bir biçimde hissediyorum. O müftüye de en iyi dileklerimi sunuyorum. Burada bile insanlıktan çıkmışlar ve bunlar sözde Müslümanlar. Ya Müslümanlık kim, İslamiyet kim, din kim, inanç kim? Sizde bunların ne zerresi yok ya. Vicdanı olmayan, ahlakı olmayan, edebi olmayan, terbiyesi olmayan insanda dindarlık mı olur kardeşim ya? Allah hepinizi bildiği gibi yapsın. Ben yine kibar gidiyorum ama içimden neler söylediğimi Allah biliyor.